Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mikro satış faturasının dizaynına nasıl dolar ve euro kurunuzu ekleyebilirsiniz onu anlatacağım. Hemen SQL'inizi açıyorsunuz arkadaşlar. Mikro database'imin altında benim tabii mikro sizinki hangi isimle ise ona girebilirsiniz. Bu fonksiyonların altında arkadaşlar scalar kısmında bize kurlarımızı bulmamızda yardımcı olacak fn kur bul diye bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Hemen bunu göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bu fonksiyon arkadaşlar bize kurlarımızı getirmemizde yardımcı olacak. Hemen new query diyoruz arkadaşlar. Select dbo diyoruz. Hemen bunu yapıştıralım. Bizden bir tarih istiyor arkadaşlar. Ben bu tarihi cari hesap hareketlerinin CH tarihi kısmından getireceğim. Virgül bırakıyoruz arkadaşlar. 1 diyoruz, 4 diyoruz. As diyoruz. Hemen USD döviz diye yazalım. Şuraya virgül koyayım. Peki arkadaşlar bana soracaksınız bu 1 nereden geliyor, 4 nereden geliyor? Hemen az sonra size anlatacağım arkadaşlar. Buraya da 2 diyoruz. Buna da euro diyoruz arkadaşlar. Euro döviz. From diyoruz. Cari hesap hareketleri. Peki nereden? Where diyoruz arkadaşlar. Car id no. Neye eşit olanı alacak arkadaşlar? Mikro design'in içerisinde bize dönen değere göre getirecek. Buraya tabii ki maksimum diyoruz. Hemen bunu da yazalım. Max diyoruz. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Hemen satış faturası kısmından formlardan arkadaşlar yeni tip diyoruz. Fatura. Buraya arkadaşlar program kısmından statik sorgu düzenle kısmına bu sorgunuzu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Eğer hatalıysa tabii ki burada sorgu hatalıdır diye size uyaracak. Devam diyelim. Bakın uyarmadı. Demek ki sorgumuz doğru. Bunu kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kapatıp açmazsanız burada gelmeyecektir arkadaşlar. Bir kere kapatıp açmanız gerekiyor. Buradan kapatıyorsunuz. Tekrardan form kısmından bir daha açmanız gerekiyor. Peki nerede diye soracak olursanız şurada gördüğünüz gibi statik sorgu alanları kısmı vardır arkadaşlar. Buradan dolar ve Euro dövizinizi getiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. O size kalmış. Ön izleme dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi dolar ve euro kurumuzu getirdi bize. Peki soracaksınız az önce anlatacaktın neden anlatmadın diye. Burada 1 ve 4 nereden geliyor derseniz arkadaşlar hemen bunu kapatayım ben. 1 ve 4 kısmı arkadaşlar kurlar kısmında bakın gördüğünüz gibi 1 USD'ye tekamül ediyor arkadaşlar. 2 ise Euro'ya tekamül ediyor. Peki 4 neye tekamül ediyor derseniz burada efektif satışa göre tekamül ediyor arkadaşlar. Biz efektif satışın kurunu alıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa geri dönüş yapabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.